Arkadaşlar merhaba. Bu çok dolaşan motor yıkama videoları var. İşte benzinli araba yıkanır mı, dizel araba yıkanır mı gibi. Hiçbir şekilde benzinli de olsa, dizel de olsa bu araçların motorları yıkanmaz arkadaşlar. Gerçekten çok zararlıdır. Yani motor yıkadıktan sonra hani temiz olacağını düşünen, daha sağlıklı çalışacağını düşünen insanlar var. Kesinlikle yanlıştır. Şimdi benzinli arabanın motoru zaten yıkanmaz. Çünkü ateşleme sistemine, bujilere, enjektörlere herhangi bir şekilde sıvı teması olduğu anda araç zaten çalışmayacaktır. Dizel arabalarda ise sistemde buji olmadığı için, enjektör olduğu için Allah korusun enjektör herhangi bir şekilde sıvı aldığı zaman aracınız yine çalışmayacaktır. Yani iki durumda da hem benzinli arabada hem dizel arabada motoru köpükle yıkamak, tazikli su basmak gerçekten çok tehlikelidir. Hani bu saymış olduklarım çok basit arızalar. Allah korusun aracın OBD yani beynine herhangi bir şekilde sıvı teması olursa beyin ölümü gerçekleşir. Ve siz bu beyni dışarıda elektronikçide herhangi bir şekilde tamir ettirmeye kalksanız dahi ne olacaktır? Düzen tutmayacaktır. Çünkü kontak kapalı olsa bile ister dizel olsun ister benzinli olsun aracın ekosundan sürekli bir sinyal alışverişi vardır. Kapı kilitleri olsun, beyni olsun, başka özellikleri olsun. Yani araçta akü takılı olduğu sürece, akım gittiği sürece hem benzinli hem dizel arabaya hiçbir şekilde sıvı teması olmaz. Ve bu beyinler gerçekten çok pahalıdır. Yani ortalama bir beyin 20 binden başlayıp 150-200 bine kadar gitmektedir. O yüzden arkadaşlar buna çok dikkat edin. İlla da ben bu aracı yıkayacağım, motorunu yıkarım, daha temiz olsun diyorsanız da kesinlikle arkadaşlar kışın yıkamayın. Hani hava sıcak olduğu zaman yapın bu işlemi. Yine yapacaksınız. Zararlarını saymamıza rağmen. O da neden? Şimdi siz burada vidalar var, geçmeler var, başlıklar var. Şimdi sen mesela hava sıcaklığı 10 santigratta buraya su bastın. Tamam. Aradan 4-5 saat geçti. Buranın kuruduğunu varsaydın. Hava sıcaklığı 4 dereceye yani suyun donma sıcaklığına düştüğü zaman ne olacaktır? Aralarında kalan su miktarı burada genleşecektir. Ve bu genleşme sonucunda ne olacaktır arkadaşlar? Vidalar zarar görecektir. Özellikle motor takozları bakın çok zararlıdır. Çünkü bir motor takozu 5-6 bin liradan başlıyor. Şunu da unutmayın. Şu arabada özellikle Ford'larda ve Volvo'larda motor takozu yan sanayide kurtarmıyor. Mutlaka ve mutlaka orijinal olunması gerekiyor. Çünkü randıman vermiyor. Yani tornacılara iş çıkarmış olacaksınız. O yüzden hani motoru yıkamak yerine elinize ıslak bezle alıp her tarafını silmeniz daha doğru olacaktır. Yine de bu işlemi yapacaksınız. Mutlaka akünün kutup başlarını ve OBD beynini mutlaka kapatın.
Benzinli ise arkasında bulunan bujilere, 4 tane bujiye su gelmemesi için özen gösteriniz veya distribütör kapağını ateşleme sistemine. Eğer ki aracınız dizel ise de mutlaka burada olan 4 enjektörünüzü bir koruma vasıtasıyla arkadaşlar kapatın. Ama özellikle havanın sıcaklığına çok dikkat edin. Yoksa çok büyük zararlı sonuçlar ortaya çıkacaktır. Şimdi siz bir defa yıkarsınız bir şey olmaz. İki defa yıkarsınız bir şey olmaz. Ama sonuçta üçüncü ve dördüncüde bu hata gitgide arttığı için çok büyük tehlikelere sebebiyet verir. Bilginiz olsun.